Yani yaza et yüz elli lira, bunu bir size söyleyeyim. Ciddi söylüyorum bak, et yazın yüz elli lira. yirmi seneden beri yapıyoruz bu işi ama artık çıkılmıyor. yüz elli hayvandan düştük yetmiş tane. Burada yaparsa seneye kalmayacak zaten. Temizlenecek komple. Yani o yüzden şey yok yani, tadı tuzu yok. Ben bile müşteriye bakıyorum yani, kaldıracağım yani, azaltacağız iyice. Vereceğim kirayı buralarını, bakacağım rahatıma. Yani yapılacak bir şey yok. Türkiye benden mi kalkınacak? Türkiye kalkınamayacak yani böyle şekilde olduktan sonra. Bak şey yok çünkü. Üretim e, azalıyor, iyice azalmaya başladı. İnsanlara bir şey gelmedi yani. E, heves bırakmadılar. Yani bugün bir e, kesimlik hayvanın yetişmesi on sekiz yirmi bin lirayı buluyor zaten. Yani kesim çağına gelene kadar. Siz olsa yapar mısınız?
Sizin karınız?
Bizim karımız bok atlıyor. Bak işte bok atıyoruz oraya. Başka bir şey yaptığımız yok.
Burası İstanbul açısından çok önemli. E, Trakya'nın en büyük hayvancılık yapan mahallesiyiz biz Nakkaş Mahallesi olarak, Çatalca Nakkaş Mahallesi olarak. E, bu mahallede dededen gelme mesleğimiz hep. Dedemizden, babamızdan kalan mesleği yapıyoruz. Benim yaşım kırk. Benim altımdaki hiçbir arkadaşım bu mesleği yapmıyor. Niye yapmıyorsun diye sorduğun zaman e, ya zor geliyor ya maliyetler artıyor. Yani illaki bir sebep buluyor yapmamak için. Yani bu da yapmaması e, gelecekte sıkıntı yaratacak bu hayvancılık. Yani sonuç ne olur bilmiyor kimse. Ya hayvan maliyeti çoğaldıkça ete de yansıyor. Şimdi ette bugün e, erkek danayı e, altmış yediye falan kesiyorlardı on yedi on sekiz lira olduğu zamanlar erkek danayı. Şu anda neden düştüğünü kimse anlamıyor. altmışa düşürdüler. E, hatta, hatta altmışın da altına düştü. Ama bir gün gidiyorsunuz kasapta fiyat hep aynı. Tamam, bugün hayvancıdan aldığınız hayvanı ucuzlatıyorsunuz ama kasaptan alınan et ucuzlamıyor. Bunun sebebi nedir? Onu da kimse bilmiyor. Yani burada bir yani bir kontrol eksikliği mi var? Ne var? Hiç kimse bilmiyor. Yani burada bir hayvancı bir de vatandaş mağdur. Yani vatandaş da bilmiyor, hayvancı da bilmiyor bu fiyatın neden çıkıp neden düştüğünü bilmemesi.
Ben doğduğumdan beri hayvancıyım. Et pahalı değil. Nerede pahalı ki et? Girdileri bir kere hesaplasınlar. Ondan sonra gelsinler çiftçiye desinler ki et pahalı. Ben hem üreticiyim hem tüketiciyim. Geçen yıl saman balyasının balyası on liraydı, on iki liraydı. Bu sene yirmi lira. Geçen sene yemin çuvalı yüz on liraydı. Bu sene iki yüz otuz iki yüz kırk lira. E geçen sene etin kilosu elli liraysa bu sene yüz lira olacak. Bu Allah'ın emri bu. Girdi düşmezse daha da yükselir.
Atamdan, dedemden tarım hayvancılıkla uğraşan kişi. Şu anda artık bundan sonra kesinlikle yapmayı düşünmüyorum. Yani bu işlerde kazanan aracı da fazla değil. Yani bu, bu işin tek çözümü maliyetin düşmesi.
Abi bereket versin, işin Evet abi.
Bu kadar mı? Bu kadarcık.
Köfte istiyor mu abi?
Ete ne kadar zam geliyor o kadar çok satılıyor.
Ee, sirke isteyeceğiz galiba ama ben size birazdan ararsanız iyi olur.
<laughs> Yani ben hayret ediyorum bu olaya.
Hırsız sirkeden isteyeceğiz.
Şaka değil değil mi bu ciddi?
Evet var.
Değil değil, gerçek, gerçekten öyle.
Nasıl oluyor ama ben?
Ya et pahalı değil.
Hırsız isteyeceğiz, bir de galiba şey var mı?
Çünkü bir hayvan iki senede yetişiyor.
Lavanta sirkesi var mıydı?
Yani adam işte iki sene, hatta üç sene.
Ha tamam, onu ben sizi arayacağım. Elmayla şey de alacağız galiba muhtemelen.
Bir hayvanın doğana kadar bir sene annesinin karnında.
Alıç.
Dana doğdu.
Evet.
İki sene bakılıyor.
Evet.
İki sene satıldıktan sonra kesiliyor, kasaba geliyor.
Evet. Ve biz sizi arayacağız yalnızca. Tamam, hoşça kal, sağ olun.
Yani bu et şu an yüz lira bedava.
yüz on liradan size geçen zaman.
Hiç kimse etin pahalı, et çok zamlandı diye kimse isyan
Ama tam tek yeri yani.
Şey yap, haşlama yapacağım ama haşlama.
etmesin.
Mükemmel olur.
İsyan edeceksek bizim kasabın, esnafın etmesi lazım, köylünün etmesi lazım.
Ama dediğim gibi
Çünkü bugün bir kilo kurabiye yüz lira, bir kilo baklava iki yüz lira, iki yüz elli lira.
Nasıl?
Ama vatandaş kasaba geldiği zaman diyor ki, aa diyor doksan lira yüz lira kıyma mı olur? Ya et yüz liraya bedava. Dolarla ilgisi var tabii ki. Şimdi dolar çıktığı zaman yeme zam geliyor. Adam diyor ki ham madde yurt dışından geliyor. Bugün mısır dışarıdan geliyor. Buğday dışarıdan geliyor. Soya dışarıdan geliyor. Soyanın kilosu dünya para. Yemin zaten yüzde altmışı, yüzde ellisi neredeyse soyadan yapılıyor. Ya bunların hepsi bir maliyet. Ya yem fiyatlarının düşmesi lazım. O da biraz zor. Hadi dolar düştü, yemin düşmesi lazım diyoruz ama maalesef çünkü yem şey doların fiyatı düştü, benzin arttı. Her şey nakliye. Etin İstanbul'a gelmesi nakliyeyle geliyor. Hayvanın gelmesi nakliye. Etin mezbahadan tüketiciye ulaşması için bir nakliye. Ya bunların hepsi bir faktör, ne oluyor? Yansıyor fiyatlara. elli sene önceki gibi, altmış sene öncesi gibi devletten kağıt getireceksiniz.
Buyurun, başlayalım mı?
Ben bir kilo kıyma istiyorum.
Tamam.
Öyle olacak.
Yani sadece bu
Temas.
Evet, hayır, üretici yok.
zamlardan dolayı mı?
Üreten yok. yirmi tane büyük firmanın elinde hayvancılık. Adamın elli bin lirası var. Ete bir lira zam geldiği zaman milyon dolar fark ediyor.
Yağımızdan kavrulmaya çalışıyoruz. Lüks yok. Et öyle her yemeğe koyamıyoruz. Eskiden de, eskiden de aynısıydı. Hep aynısıydı. Haftada iki kere veya bir kere. E, tabii sebze yiyoruz. Aslında daha sağlıklı, daha sıhhatli. <laughs> Haberi kötü çıkacak ama ne yapalım? <laughs> Daha sağlıklı, daha sıhhatli. Ama bu sefer ne yapıyoruz? Et yemeyince ekmek yiyoruz. Ekmek de yiyince şişiyoruz.
Eskiyle yeniyi kıyaslarsak çok, yani haftada iki üç ben etçiyimdir biraz. E, parça et e, yerdim ama şimdi daha çok kıymaya döndük. Kıyma, e, köfte o şekilde. E, anca on günde bir Bir parça et e, yiyoruz. Emekliyiz. Onun için de e, şey yani e, zor, işimiz çok zor. E, kendimizden ziyade çocuklarımızı düşünüyoruz, torunlarımızı düşünüyoruz. Onlar nasıl bir e, şeyin içindeler, e, kaosun içindeler. E, Allah yardım etsin yani.